Şimdi alan yeterlilik sınavı, yani AYT olarak karşımıza gelen bu sınav nedir ve nasıl çalışılır, ona bir bakalım. ÖSYM'nin sınav takvimine göre bu TYT 2026 20 Haziran'da olacağını tahmin ediyoruz. Bir gün sonrasında da AYT olacak. O da 10.15'te başlayacak, yaklaşık 165 dakika sürecek bir sınav. Alan yeterlilik testinde bizi ilgilendiren bölüm edebiyat soruları karşımıza gelecek. Burada zaten 4 yıllık lisans bölümlerini tercih etmek için bu sınava girmek durumunda öğrenciler. Burada bizi ilgilendiren bölümde Türk Dili ve Edebiyatı dersinde 24 soru var. Bunlara biz tabii genel olarak bilgisini verdim ama bizi ilgilendiren bölüm Türk Dili ve Edebiyatı. Orada 24 soru karşımıza gelecek. Burada işte bu AYT toplamda ne kadar süre? 180 dakika, evet. 120 soru var toplamda. 24 edebiyat olmak üzere 180 dakika süre var. Tekrar hatırlayalım. Bu bölümü bir daha netleştirelim. TYT için 165 dakika süre var. AYT için 180 dakika süre var. Burada 24'ü edebiyat olmak üzere 120 soru karşımıza çıkıyor. Onu da söylemiş olalım. Peki. Burada şimdi neyi kapsıyor sınav? Şöyle anlam bilgisi var. Yani sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam ve ana fikir bulma. AYT kısmında sorumluyuz. Bunu bileceğiz. Yani buraya bir kere hakim olacağız. Burada TYT'de de bu bölüm var, AYT'de de bu bölüm var. Yani burada şimdi AYT'nin 24 edebiyat sorusu var ama orada aslında anlam bilgisiyle, yani paragrafla ilgili de sorular var. Dil bilgisi kuralları, sözcük türleri, cümle yapısı yine var. Şimdi güzel sanatlar ve edebiyat konusu, sanat kavramı, edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisi, bu konular var. Metin ya da işte metinlerin sınıflandırılması, yani özellikle hikaye, roman, deneme, şiir, bunların özelliklerini bileceğiz. Şiir bilgisi, yani şiir türleri, şiirde tema, şiir dili, edebi sanatlar, Özellikle teşbih, istiare, mecaz gibi. Yani bunlar aslında girdiğimiz zaman işin içine anlayacağız aslında. Söz sanatları ya da edebi sanatlar çok zor değildi. Genellikle hep mecaza dayalı sanatlar olduğunu görürüz. Ve Türk Edebiyatı'nın dönemleri, yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, geçiş dönemi, halk edebiyatı, divan edebiyatı, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı, hani geçiş dönemi dediğimizde Orhun Kitabeleri, Kutadgu Bilig, Divan Lugati Türk, işte Atebetül Hakayık gibi eserler karşımıza gelecek. Halk edebiyatında aşık edebiyatı, halk edebiyatı, anonim halk edebiyatı bunlar. Divan edebiyatında nazım biçimleri. Sonra Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı, Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Fecraati, Milli Edebiyat, sonra Cumhuriyet dönemi ve Batı edebiyatında akımlar, işte klasisizm, romantizm, realizm gibi. Ve dünya edebiyatından seçkin yazarlar ve önemli eserleri üzerine yine yoğunlaşacağız. Burada şimdi 9. ve 10. sınıf MEB kitabını mutlaka çok çok dikkatli bir şekilde incelemek gerekiyor. Benim en önemli tavsiyem bu. Yani orada şöyle sağlam bir kaynaktan, hatta MEB kitabını baz alalım. Ben 9. sınıfa ders yapıyorsam ben her zaman söylüyorum MEB kitabını ben baz alıyorum. Yani 9. sınıfa da ders anlatırken ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın 9. sınıf edebiyat kitabını ben kullanıyorum. En güzel örnekleri, en güzel eser içerikleri orada çok iyi şekilde ele alınıyor çünkü. Yani bir edebiyatın tanımı her zaman önemli bizim için. Ya da baktığımızda edebiyatın güzel sanatlar içerisinde edebiyatın yeri, metinlerin sınıflandırılması, bunlar çok önemli konular. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. 9. ve 10. sınıf MEB kitabına bir dikkat edelim. Bir inceleyelim yani mutlaka. Geçmişe dönük onları da görmüş olalım. Şimdi edebiyat dersine ait bazı önemli noktalar var. Yani bu AYT edebiyatta nasıl çalışacağız? Bir kere konumuz sağlam olacak. Yani konu anlatımımız güzel olacak. Yani konuyu bileceğiz. Ve bu söylüyoruz mesela sürekli işte bir planlı programlı çalışmak gerekiyor. Yani konu tekrarımız olacak. Her hafta Ve her gün, yani şöyle söyleyeyim, her gün tekrar, her hafta tekrar. Yani bu tekrar çalışması mutlaka olması gerekiyor. %30 konu tekrarı, %70 soru çözümü şeklinde olmalı. Yani konuyu tekrar etme alışkanlığımız mutlaka olmalı. Çünkü bu tekrar ettiğimiz zaman öğrendiğimiz bilgileri kalıcı olarak burada almamızı, beynimize yerleştirmemizi sağlar. Şimdi özet notlar var. Yani biz de gönderiyoruz veya işte kendi notlarımızı çıkarmamız gerekiyor. Her konunun özetini çıkararak yani anahtar bilgileri almamız gerekiyor. Hem bu süreç boyunca o hızlıca göz atmayı sağlar, pratiklik sağlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada atıyorum metinlerin sınıflandırılması diye bir konu var. Hangisi öğretici metin, hangisi sanatsal metin? İkisinin arasındaki fark ne? Bunları görmek için kavram haritaları oluşturmamız gerekiyor. Yani bir sınıflandırma yapmamız gerekiyor. Daha iyi anlaşılması için. Veya seviyor öğrenciler mesela görsel materyaller kullanılıyor, işitsel materyaller kullanılıyor, ya bileyim video dersler olabilir tekrar biz de yapıyoruz mesela, benim de YouTube kanalım var. Bak oraya yüklüyorum mesela. Yani iyi de geri dönüş oluyor çok şükür. Hani orada materyaller kullanıyoruz. Ha, evet, ya mesela şimdi not alırken mesela oralara hem renkli ya da şekilli notlar alarak daha önemli yerleri yıldızın içine alarak vesaire kabaca anlatıyorum. Ya bu tür şeyleri yapmak daha iyi olur. Planlı çalışacağız. Bak günlük, haftalık, aylık planlı çalışmamızı yapacağız ve mutlaka verimli bir zaman dilimimiz olması gerekiyor. Plansız, programsız, sistemsiz hiçbir işe yaramaz. Mutlaka günlük tekrar, haftalık tekrar, aylık tekrar, TYT için de söylüyorum, AYT için de söylüyorum, aylık deneme sınavları ve örnek soru çözümleri. Yani bugün bitti mesela soru çözümü. İşte bir sonraki konu ne ona baktık soru çözümü. Derse gelmeden önce hangi konuyu işleyeceksek ona bir bakacağız. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ders notunu gönderiyorum. Ders anlatacağım gün. Bak diyorum bu ders notunda bunları göreceksin, bunları anlatacağım. İyi bak gel yani incele. Ondan sonra ders daha verimli olduğunu göreceğiz. Burada bu şekilde ilerlemeye zorundayız. Peki ders çalışmamız nasıl olmalı? Ders çalışmamız bir kere 40-45 dakika yani 50 dakika en fazla olmalı. Mutlaka ara vermemiz gerekiyor. Normal ders sistemi gibi. Mesela ben 40 dakika ders yapıyorum, 10 dakika ara veriyorum. Sonra bir 40 daha yapıyorum. Böyle yani. 10 dakika 15 dakika ders dinlenme molaları veririz. Bir çay içeriz, su içeriz, kahve içeriz. Geliriz geri. Güzel bir şekilde kaynaklarımız düzgün olmalı. Çok eski olmamalı. Doğru bilgi alacağımız kaynaklar olmalı. Bol soru çözeceğiz.
Farklı soru tiplerini göreceğiz. Konuları pekiştirir zaten bu sınav mantığında, hani denemelerle birleştiğinde. Burada eğer yanlış soru varsa bunu mutlaka öğretmenimize çözdüreceğiz. Artık bir slogan haline getirelim. Her üç yanlışımız bir doğruya götürür. Bak, her üç yanlış aslında bir doğruya götürür eğer ders çıkarırsak. Hep aynı türden, aynı konudan gelmesin yanlışımız. Yani ona dikkat edelim. Yani ben işte anlatıyorum metinlerin sınıflandırılması ya da edebi metin nedir diyor. Bu Allah Allah, bu edebi metin nedir diyor. Bu niye bu yanlış geliyor? Ve söz sanatlarından niye yanlış geliyor sürekli demeyelim. Onu mutlaka tekrar edelim. Burada TYT içinde, AYT içinde süreli yayınları çözelim. Yani denemeleri çözelim. Zamanlı çözelim. Sınav stresine alışık olalım. Zaman yönetimini dikkatli kullanalım. Burada en seçkin örneklerden, mesela MEB kitabında geçtiği için söylüyorum. Adı geçtiği için söylüyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. 9. sınıf MEB kitabında mesela işte Refik Halit Karay'ın adı geçiyor. Sevinç Çokum'un adı geçiyor. Yani bunların örnek eserlerinden örnekler verilmiş. Bunlara bir dikkat etmek gerekiyor. Ya bunlar romanlarından, hikayelerinden, şiirlerinden beslenmek gerekiyor. Yani mutlaka o dönem dönem kendi kültürümüzü arttırmak adına yani okunma çalışmaları yapacağız ve her hafta bir seçkin örneği kitabı mutlaka okumamız gerekiyor. Bu kelime hazinemizi geliştirir.
Well, I do, I really think that.
TYT içinde, AYT içinde çok çok önemli bir özellik bu diyebiliriz.